Şimdi dün izlediğimiz filmi bitirememiştik. Bundan dolayı kahvaltımı yaparken geri kalan filmimizi izleyeceğim. Sanırım kırk dakikası falan var. Özellikle bu dönem, bu tam e, sonbahardan kışa geçtiğimiz dönemde e, biraz artık sanırım bağışıklığımız düşüyor. Grip mevsimi, nezle mevsimi, bundan dolayı birazcık daha aslında takviye almaya başladık. Şöyle multivitamin var kadınlar için. Bundan bir tane alıyorum. Ondan sonra yeni bunu aldık en sonki alışverişimizde. Omega üç. Uygar bunun vücudumuza çok faydalı olacağını düşünüyor. Onun için bundan da alıyorum. Ben şu an bu özellikle bu birkaç gün bağışıklığım gerçekten çok düştü. Direkt cildime, her şeyime yansıyor zaten.
Şundan bir tane. Bunun da içine birkaç başka şey koymuşlar ki bu arkadan gelen balık tadı sonradan gelmesin diye. Daha sonra ben kolajen alıyorum. Ve son olarak bu da saç, cilt ve tırnak sağlığı için böyle jelibon gibi çok lezzetli vitaminler. Şimdi günün en güzel saatine geldik. Kahve yapacağız. Pembe bardakta içeyim. Bir şey istemediğine emin misin? Ben kahveme böyle tatlandırılmamış badem sütü, birazcık badem sütü koymayı seviyorum. Çok sütlü kahve sevdiğimi söyleyemem. Bugün değişiklik olsun. Ne kadar az olduğunu göstermem gerekirse görmüyorsunuz. <laughs> Şu kadar süt. Bir saattir konuşuyorum. Kaydetmemişim. Dün böyle cupcake'ler <laughs> yaptım. Bunlar aslında sağlıklı cupcake'ler. Bir ara görmüştüm bu tarifi ama hiç denememiştim. Cupcake versiyonunu hiç denememiştim. İçinde muz, yulaf ezmesi, yumurta, süt var. Kabartma tozu, vanilya vesaire de var. Hmm. Ve benim muzlarım yeşil olduğu için çok azıcık akçaağaç şurubu koydum içine. Daha sonra bunları yaparken dedim ki bizde yaban mersini, frambuaz falan var. Onlardan da içine koyayım. İçi de böyle meyveli oldu. Şekeri çok yerinde. Bir de üstüne böyle çikolata koydum ama yani hani koymak zorunda değilsiniz eğer hani full sağlıklı olmasını istiyorsanız. Ee, ama bence güzel bir tat verdi. Hmm. Bu arada beklediğimden çok daha lezzetli. Şimdi ben kahvemle bunu yiyeceğim. Kahvaltının üzerinden bir saat falan geçti bu arada. Bir sip daha. Bir tane. Kahvenin köpüğü çok güzel <laughs> bence. Şimdi akşam yemeği saati geldi. Bayağı hava kararmak üzere. Bir de biz saatleri bir saat geri aldığımız için artık zaman kavramımız karıştı. Bir et yemeği yapmak istiyorum. Ama bir türlü karar veremiyorum. Onun için pilav yapmakla başlayacağım. Normal beyaz pirinç pilavı yapacağım.
No, I said parking lot.
Orada birazcık ne yapacağımı, hani eti nasıl pişireceğime karar vereceğim.
Yeah.
Hadi başlayalım.
I don't know why we are out. Yeah.
Hmm. Hmm.
Ha?
Böyle çok kral. Çok iyi.
Güzel olmuş mu?
Bugünü artık tatlıyla ve çayla sonlandırıyorum. Böyle iki tane küçük waffle yiyeceğim. Bu e, kraker gibi olan waffle'lardan. Türkiye'de de bunlardan var. Böyle içi karamel, birazcık dişlerinize yapışıyor yerken. Çok güzel. Normalde bardağımın eğer ki ağız kısmı birazcık daha küçük olsaydı bunları böyle bardağın üzerine oturtuyorlar ve böylece iç-, içindeki karamel erimiş oluyor. Eğer sizin evinizde bir tık daha küçük bir bardak varsa üzerine koyup öyle deneyin, gerçekten çok lezzetli oluyor. İyice eriyor içindeki karamel. Etten sonra tatlı çok iyi gelecek. Bu arada her akşam tatlı yemiyoruz. Her akşam tatlı yiyor muyuz? Özellikle et yemeğinden sonra falan güzel oluyor bence tatlı. Eğer merak ettiğiniz, sormak istediğiniz herhangi başka bir şey varsa aşağıya yazın. Daha önce alışveriş videosunda da söylemiştim hani ev, ev yemeği yemeyi sevdiğimizi ve ona göre alışverişimizi yapıyoruz. Bu günde o günlerden bir tanesi bir örnek gün olmuş oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıya yorum kısmına beğendim yazsanız çok sevinirim. Sonraki videolardan haberdar olabilmek için şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.